Evet arkadaşlar, Y S S Vlog kanalından herkese merhabalar. Uzun bir uğraşlar sonucu arkadaşlar odamızı bitirdik çok şükür. Y S S Vlog odamızı, muhabbet üretim odamızı büyüttük arkadaşlar. Ee, bayağı, bayağı bir değişiklik, değişiklikleri var işte. Ee, şimdi videoya zaman yeterse yuvaları da kontrol ederiz. Ee, şöyle de başlamak istiyorum. Odamı büyüttüm. Şöyle size de göstereyim. Şöyle dönüyoruz. Evet. Arkadaşlar odamızı büyüttük. Yan tarafı da doldurduk çok şükür. Daha doldurmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki burada e, şurada yemeleme makinem falan vardı. E, onun orada duvar vardı zaten. Duvarı kırdık. Buraya bir kapı gibi yaptık. Buralarda böyle yaptık. Burada pencerem vardı hatırlıyorsanız. E, pencereyi de çıkarttık. Kapı gibi yaptık buraya kendimize. Bunları tekrardan buraya monte ettim. Zaman ayarlı prizlerimizi. Şöyle bir on altı çift kuş aldım arkadaşlar bir de ben. Bunları bu şekilde dizdim buraya. Şöyle görüyorsunuz siz. Arkadaşlar ortalama şimdi şey kaldı, bir eksiklerim var. E, tavan izolasyonu kaldı arkadaşlar. Buralar tamam. Buralar sıcak soğuğu geçirmez. Buralar tamam. Bir tavan kaldı. Onu da e, yılbaşında e, tatil olduğu için yılbaşı tatilinde yaparım. Hallederiz ondan. Lambiri döşeyeceğim. Araya strafor koyacağım ısıyla soğuğu geçirmesin diye. Ondan sonra zaten buraya şeylerimizi koyduk. Camlarım, camımızı yaptık filan. Güzel oldu bu odamız. Bayağı bir kuş alır. Hatta şöyle gireyim. Şimdilik şey yakıyorum ben de odanın içinde. Led lamba yakıyorum. Ee, ileride şuraya da bir kafes koyarım. İki tane. İki tane alır herhalde burası da. Aynen. Buraya iki tane alır. Burada iki tane alabilir. Bu duvar. Yani daha ortalama e, dört tane kafes koysak on altı çift daha koyabilirim buraya. Ha, on altı da koymasam on iki de koyabilirim. E, burayı belki ileriki zamanlarda değerlendirebilirim. Yemeleme makinemi buraya aldım. Şu anlık bunu kullanıyorum. E, ışıklarını aldım kuşların. E, lambiri düştükten sonra o led barı da tekrar takacağım. Şöyle aldığım kuşlardan da size göstereyim. Böyle güzel bir çiftim var arkadaşlar. Bunların şu an altı boş. Boş olan da var, dolu olan da var. Burada güzel bir çiftim var. Bunlar yuvalıkta zaten. Bir dişi, dişi yuvalıkta. Böyle bir rainbow çiftim var arkadaşlar. Dişi yuvaya girip çıkıyor bunda da. Ee, burada bir tane tek erkeğim var. Dişisi diğer dişilerin yanında. Bunu yeni getirdim, ayırdım arkadaşlar. Burada böyle güzel bir parçalı dişim var, mavi falan. Güzel bir dişi de burada var. Burada dişim kırmızı göz arkadaşlar. Erkeğim kırmızı göz. Dişim de güzel bir yeşil, böyle açık opal bir yeşil. Burada bir koyu opal erkeğim var. Dişisi yuvada, hiç rahatsız etmiyorum. Burada üç yavrulu bir dişim var. Erkek koyu yeşil, dişi de böyle hani painted rainbow gibi bir rengi var üstünde.
Burada bir şeyim var. Ha, yeşil ağırlıklı ama fark etmiyor arkadaşlar. Her türlüsü para ediyor yani yerlinin. Alanı da var, satanı da var. Burada bir çiftim var. Erkek yeşil, dişi yuvalıkta. Hani çıkarmıyorum şimdi, rahatsız etmeyeyim. Çünkü havalar biraz serin, soğuk yani. Burada bir opal koyu yeşil erkeğim var arkadaşlar. Dişisi bunun da yuvada. Burada beyaz bir şöyle turkuaz rengi böyle dişim var. Erkek de böyle sarı yüz güzel bir resesif erkeğim. Burada çeklerim var arkadaşlar. Bunların yavrusu vardı. Getirdiğimde bakmadı arkadaşlar. üç yavruyu telef ettiler. Ama şimdi bir hani bir belirti yok. Belki ileride bir ayırırım. Sarı olan erkek arkadaşlar. Yeşil olan da dişi. Burada bir erkeğim var. Bu da yeşil. Dişisi yuvada. Burada bir güzel böyle mavi mora yakın dişim var. Koyu mor, böyle güzel bir rengi var. Erkeğim yeşil. Yani ağırlık yeşilde de var, şeyde de var ama çıkan yavrular böyle yeşil yeşil gelmiyor tabi. Burada bir çiftim var. İkinci yumurtasını yumurtlamış. Onlar da. Buradaki çift. Ha, bunun bir tane yeme düşmek üzere olan yavrusu vardı. Ya bundaydı ya bundaydı. Burada var bir çiftim. Dişi tekrar yumurtlayacak. Bunda da yavrusu var içinde. Onun da yeme düşmek üzere. Arkadaşlar bu odaya şöyle bin lira bir masraf gitti. Yani toplamda. Nasıl yaptım işte biliyorsunuz, damı biraz şurası müsaitti. E, betopanlarla uzattım burayı. on milim betopan kullandım. Çinko, minko, işte o su bu su, profili filan lambası derken o suyla, çimentosuyla, her şeyle bana bin liraya da patlamış oldu. Sadece oda. Kuşlar da arkadaşlar e, bu şekilde, yani gördüğünüz gibi komple aldım arkadaşlar kuşları. E, üç bin liraya aldım. Yuvalı, kafesi, işte altları dolu olanlar falan vardı, yavrular olanlar vardı. Onları da toplamda üç bin liraya aldım arkadaşlar. İşte ıvır zıvırlar aldık. Aksesuarlar eksik olanlar ya da temiz aksesuar aldım. Mesela akıllı yemleri falan yeni aldım. Surukları falan yeni aldım. Hani üstündekileri kullanmadım. Onları direkt attım. Ee, şöyle de bilgi vereyim. Hintleri arkadaşlar sat, sattım. Satıyorum işte. Buraları şimdi muhabbet çoğaldı. otuz iki otuz beş çife yakın kuş var. Hani maşallah çoğu da dolu. Bunlara yer açmam lazım. Görüyorsunuz. Burada hem kendime ayırdıklarım var. Muhabbetler. Hatta şöyle göstereyim. Yani hem tüyde olanı var, tüy sıkıntısı olanları var burada. Hem kendime ayırdıklarım var. Şöyle satacak olanlar var. Öyle hani ayrı ayrı yapmak istedim. Bana bu salma çok lazım. Mesela şunun alt kuyruğu yok mesela. Mesela şunun annesi dövmüş. Hani mesela şurada ortadaki mesela şu şunu kendime ayırdım. Mesela şunlar satlık. Öyle diyeyim size. Burada mesela kendime ayırdıklarım var satlık. Mesela şu alttakini şunu kendime ayırdım.
Mesela şunun annesi dövmüştü. Yani bunlar şöyle kendim ayırdıklarımı yukarı belki koyarım. Altlara da satacaklarımı koyarım. Ya da böyle tüyün çıkmasını beklediklerimi koyarım. Hani yulaf mulaf koyuyorum. B vitamini de veriyorum. Kısa sürede zaten çıkıyor. Mesela nerede o? Hiç tüyü yoktu. Ha, mesela şunun tüy sıkıntısı vardı. Bakın tüyleri dökülmüştü. Biraz daha yolmuştu. Bak kuyruk tüyleri tekrar çıkmış mesela. O şekilde toparlanana kadar salmada tutuyorum. Daldarıyla, yulafla falan onları destekliyorum. Baksana şunun kanadına. Annesi parçalamış. Ve bu bir saatin içinde oldu. Ben bunu fark etmeseydim o yavru ölmüştü kesin. Damda odayı yaparken bir sesler geliyor. Ben de sanıyorum herhalde yavrular öyle birbirine bağırıyor filan. Sonra bir gittim ki anne katliam çıkarmış bu yavruya. Ama kurtardım çok şükür yavru. Şu an bugün beşinci günü kremlerle, ilaçlarla yavru toparlandı. Kendi yemini yiyebiliyor. İşte tüy yapısında düzelmesini bekliyorum. Biraz gözünün altında morluklar var işte, inşallah onlar da düzelecek. Şu yerde iki, iki taneyi kendime ayırdım arkadaşlar. Ee, bununla şunu kendime ayırdım. Bir tane daha var kendime ayırdım. O nerede? O da burada. Bir de bunu kendime ayırdım. Bunlar seneye kendi damızlıklarım olarak kullanacağız. Burada Hindistan cevizinden yaptığım işte tünekler falan var. Öyle uğraştım. Bir şeyler yaptım. İşte bunlara gelecek olursa zaten bunlar da daha bir şeyler yok. Ee, bugün şey aldım kendime bir tane. Çek dişi aldım arkadaşlar. Bunun dişisi yoktu. Bunu hallettik. Bu erkeği hastayı düzelttim. Şu an maşallah yavruları falan var. Gene yavru yumurta sayımı yaparız. Videoyu çünkü fazla uzun tutmayacağım. Siz de sıkılmayın. Şöyle bir genel bilgilendirme verdim. Hemen arkasına bir videomuz daha gelecek. Bunlar ikinci kuluçkasında. Ee, çoğu ikinci kuluçkasında. Burada tek dişim tek başına üvey evlatlarına bakıyor. Kendi yumurtası boştu. Ben altına yavru koydum. Baktım baktı. Yumurta yavruyu koyuyorum. Altına bakıyor. Çok şükür. Buraya bir tane dişi lazım. Bu arkadaşımın dişisi yok. Bir dişim burada eksik. Buradakini sonunda adam edebildim. beş tane yumurtlamıştı. beş tane yumurtladıktan sonra yumurtaya yatmadı. Ben de hepsinin altına bölüştürdüm. Yumurtaları kurtardık. Şu an iki, iki, iki kere daha yumurtlamış. Yani iki tane yumurta, yumurtlamış. Onlara şimdi yatıyor. Ee, buradaki dişim vardı. Bunu dayımgile vermiştim yavruyken. Yani ya ben yanılgıya uğradım ya da şey oldu. Dişi çıktı. Aldım getirdim. Şimdi yumurtlamış arkadaşlar. Hatta bunu göstereyim size. Bakın gelir gelmez daha burada ikinci haftası maşallah yumurtlamış. Bu zaten yeni aldığım çiftlerdi. Bunlar yavrulu filan arkadaşlar.
Burada o da dişimin, erkeğimin şeyi, dişisi. Burada güzel bir yavrularım var. Burada e, sarı kırmızı göz çıkmış. Bunu kendime ayırdım. Burada da bir tane beyaz kırmızı göz var. Onu da kendime ayıracağım. O tüyünü düzeltmesi lazım ama tüy dökmüş. Niye oldu bilmiyorum. Ama patlamış. Filizleri gelmiş altından. Onlar da inşallah yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben diyeceklerim bu kadar. Benim biraz işlerim var. Yerler batmış. Perişan. Artık kuşlarımız çoğaldı. Artık biraz daha yorulacağız. Ee, yavru kuş fiyatlarını soran arkadaşlar var. Mersin'de şu an elli elli beş lira arası toptan alış arkadaşlar. Elden satışı da hani gene en kötü altmış beş, yetmiş beş, seksen artık yani serbest piyasa sürekli değişmektedir. Onu soran arkadaşlarım var. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yavru, yumurta yol, yumurta yavru kontrolü için e, ayrı bir video atacağım. İnşallah onda da desteklerinizi esirgemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.